Merhabalar, Tarkan Özvardar ben. Bugün köpeklere özellikle merdiven çıkmayla ilgili antrenmanını nasıl yapacağınız, korkmadan merdivenleri nasıl çıkıp ineceği konusunda bilgi vereceğim. Özellikle apartman dairelerinde oturan köpek sahiplerinin zaman zaman yaşadığı problemlerden bir tanesi merdiven çıkma ve inme konusunda köpeğin endişe duyması. O nedenle bu videoyu hazırlıyoruz ki bir köpeği merdivenden inmeye ve çıkmaya korkmadan nasıl alıştırabileceğimiz konusunda bir program oluşturabilelim istedik. İlk dikkat etmemiz gereken şey, ilk önce köpeğe yükseltileri çıkma ve inme konusunda öğreti uygulamada veyahut da egzersize etmede ilk dikkat edeceğimiz ilk demonstrasyonları mümkün olduğunca az basamaklı yerlerde şekillendirmek. Yani köpeğin stresini yükseltmeden bir an evvel sonuca ulaşmasını sağlamak en önemli noktalardan biri. İlk çalıştığımız alanların kaygan zeminler olmamasına dikkat edelim. Köpekler merdiven inme ve çıkma konusunda tereddüt yaşamalarının iki tane sebebi vardır. Birincisi derinlik algılarının bizim kadar kuvvetli olmaması, dolayısıyla derinlik ayarlaması yapamamaları ve buna bağlı olarak iniş ve çıkışlarda sıkıntı yaşamaları. Bir diğeri de genellikle kaygan ve parlak zeminlerde ışık kırılmasına bağlı olarak yükseklikleri tam olarak algılayamamaları ya da zeminlerden emin olalım, olamamaları mantıklıdır. Dolayısıyla da ilk çalışacağımız alanların mümkün olduğunca kaymaz ve mat alanlar olması en azından öğretinin tamamlanmasına kadar dikkat etmeliyiz. Tabii ki bir diğer olgu da biz insan olarak iki ayak üstünde aktarım yaptığımız için bizim merdiven iniş ve çıkıştaki ortopedik yapılanmamız farklı. Köpekler dört ayak üstünde aktarım yaptıkları için onların ortopedik yapılanmaları farklı. Şimdi bir köpeğe merdiven öğretme konusunda mutlaka yardımcı olmamız ve pozitif algı içerisinde olmamız çok çok önemli. Elimizde köpeğin seveceği nitelikte çabuk yutulacak lezzetli ödüller bulunduruyoruz ve merdivenin önünde ilk önce köpeği biraz ödül vererek motive ediyoruz. Bu motivasyonun ardından aktarımı ufak ufak başlatıp köpeğin yemek algısı esnasında merdiveni ilk önce aşması, aştıktan sonra da adım adım ödüllendirilmesi şeklinde olması gerekiyor. Dikkat edin, ödülü tutarak köpek açtıkça ufak ufak ödülleri vererek aferin sana süper güzel ödüllendirmeler yapıyoruz. İnişte de aynı şekilde Yine köpeğin adımlarını ufak ufak organize etmesi ve küçük küçük ödüller alıp aferin sana, süper ödüle ulaşmasını sağlıyoruz. Eğer ciddi anlamda e, korkan bir köpekse, merdiven ve yükselti algılarından ciddi anlamda korkan bir köpekse ilk önce rampalı ortamlarda çalıştırıp merdiven paralel e, engelli rampalarında çalıştırıp daha sonra merdivene geçiş yapmak mümkün. Şu da uygulanacak yöntemlerden biri, köpeğin bağlı olduğu ya da obsesyonu olduğu kişiyi önden yürüterek kişiyi takip etmesi ve onun kılavuzluğunu takip etmesi esnasında aktarımını hızlı bir şekilde şekillendirmesi de uygulanacak şeylerden bir tanesi. Şimdi dikkat edin, rampa söz konusu olduğunda da aynı mantıkla köpeği çıkartıp bravo ödüllendiriyoruz. Tekrar rampadan ufak ufak indiriyoruz ve sonra merdiven uygulamasını tekrar yapıyoruz. Aferin sana, süper. Aferin sana, süper. Ve merdiven iniş çıkışlarında çok hızlı hareketlerde bulunmamak gerekiyor. Çünkü köpek heyecanlanıp bir anda aktarımını sıçramayla değiştirebilir. Sıçrama söz konusu olursa da e, iki merdiven birden atlayıp derinliği algılayamayıp düşebilir. Bir tarafına zarar verebilir. O yüzden ilk öğretilerde yavaş hareketlerde bulunmak, köpeği bol motive etmek çok önemli. Özellikle apartman dairesinde yaşayanlar merdivenleri köpekleriyle birlikte kullanırken iniş ya da çıkış yönlerinde bazen köpekler merdiven boşluğunun olduğu tarafı tercih etmek istemeyebilirler. Çünkü ilk başta bahsettiğim gibi derinlik algıları kaybolduğu için boşluk kısmından çekinebilirler. Dolayısıyla köpeği o yönde yürütmeye zorlamamak gerekiyor. O tip durumlarda duvar kenarı olan kısma köpeği alırsanız daha rahat bir mental algıyla iniş ve çıkışını gerçekleştirecektir. Büyük köpekler için de bütün kurallar aynı şekilde geçerli. Sadece özellikle inişlerde kaza yaşanmaması hedefli köpeğin mutlaka kayışının kontrollü, kısa ve köpeğin de inişlerini yavaş ve kontrollü yapmasını sağlamak gerekiyor. Ani hareketler, koşarak inmek, koşarak çıkmaya çalışmak olmaması gereken şeyler. Yine aynı şekilde çıkışta köpeği hiçbir zaman hıza sevk etmiyoruz. Hep kontrollü iniş ve çıkışlar oluşturuyoruz. Yavaş. Evet, aferin sana. Bravo.